Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerim, sevgili DİKAB İ H L Ö A B T meslek dersleri öğretmenleri adayları. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? En sonki dersimizde Peygamberimizin yakın ailesinden ve çoluk, e, şey, çoluk diyorum, ailesi, yakın akrabaları ve dedelerinden bahsetmiştik. Evet, şimdi kabilesinden bahsedelim. Şimdi Peygamberimizin beşinci kuşaktan dedesinin adı Kusay'dır. Bir de Zühre var. Zühreoğulları kısmından da var. Bu ikisi Kilab'da birleşirler. Kusay bin Kilab. Şimdi Kusay'ın oğlu Abdülmenaf. Abdülmenaf. Abdülmenaf'ın diğer bir ismini sorarsanız arkadaşlar, şuraya yazayım parantez içinde. Mughire. Mughire. Abdülmenaf'ın oğlunun ismi Haşim. Haşim'i de aldık. Haşim'in de asıl ismi Amr'dır. Haşim'in oğlunun ismi Abdülmuttalip. Abdülmuttalib'in de asıl ismi Şeybe'dir. Asıl ismi Şeybe'dir. Şeybe'dir. Şeybe'nin oğlunun adı Abdullah'tır. Peygamberimizin babasının adı. Abdullah'ın ismi ve Abdullah'ın oğlu Muhammed. Hazreti Peygamberimizin ismi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Peygamberimizin Zühre'den çocuklarına gelelim. Abdümenaf. Buradan da oğlunun adı Abdülmenaf. Yanlış bilmiyorsak bilgimizi bir tazeleyelim.
Evet. Abdümenaf'ın oğlu Zühre, şey ve evet. Vehb'in kızı Amine. Yani babası Abdullah tarafından Peygamberimiz Kureyş kabilesinin Kusay'ın kollarından, Haşimoğullarından. Yani babası tarafından babası tarafından Kureyş kabilesinin Haşimoğulları, Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kolundandır. Hangi kolundanmış? Haşimoğulları kolundan. Haşim. Anne tarafından ise annesi Amine tarafından ise Kureyş kabilesinin Zühreoğulları. Zühre. Zühre. Zühre oğulları. Zühre oğulları kolundandır. Yani grafikte incelediğimiz üzere her ikisinin soyu da beşinci kuşaktan dedesi Kusay bin Kilab'la Zühre nerede birleşiyorlar? Soyları, soyları Kilab bin Mürre'de birleşirler. Kilab'ın babası da Mürre. Soyları Kilab bin Mürre'de birleşirler. Kilab bin Mürre'de birleşirler. Mürre, Mürre'de Kusay ve Zühre kabileleri birleşirler değil mi? Kusay ve Zühre kabileleri birleşir. Evet. Kabileleri ne yapar? Birleşirler.
Tabii biz burada dersi babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime şeklinde değil de buradan da bir her ikisinin de, yani hem baba tarafından hem de anne Amine tarafından işte soylarının Kusay'la Zühre'nin Kilab'da, Kilab bin Mürre'de birleştiğini ifade edelim. Yani babası Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kolundandır. Anne tarafından ise Kureyş kabilesinin Zühreoğulları kolundandır. Biz bunu nerede görmüştük? Hilful Fudul'da görmüştük değil mi? Bir de nerede görmüştük? Hani e, Kusay bin Kilab'ın dört tane oğlu var ya sevgili arkadaşlar. Abdülmenaf, Abdüluzza, Abdülkusay, Abdüddar. Büyük oğlu Abdüddar'a bırakıyor kendi vazifelerinin tamamını. Abdülmenaf da bu görevlerden, bizim babalarımız işte o zaman küçüktü. Abdülmenaf'ın soyundan gelenler. Bizim babalarımız o zaman küçüktü. Ee, biz de yönetimde pay sahibiyiz. Bizim de hakkımız var diyerek Abdülmenaf soyundan olanlara hangi vazifeler düşüyor? Sikaye, Rifade, bir de Kıyade. Sikaye ve Rifade Haşimoğullarına, Kıyade ise Ümeyyeoğullarına düşecektir. Evet. Devam edelim şimdi. Evet, şimdi soyunu yazalım Peygamber Efendimizin soy şeceresini. Babası Abdullah, annesi, dedesi, öbür dedesi, anneannesi, babaannesi. Bir de ek bir bilgi olarak not kısmında teyzelerinden bahsedeceğiz. Babası Abdullah, Annesi Amine, dedesi Abdülmuttalip, gerçek isminin Şeybe olduğunu söyledik. Abdülmuttalip, gerçek ismini Şeybe olduğunu söyledik. Biraz önce tahtaya yazıp da silmiş olduğumuz şecerede gösterdik. Diğer dedesi yani anne dedesi kimdir? Vehb. Diyoruz ya, Vehb'in kızı Amine. Evet. Anneannesi Berre binti Abdüluzza. Anneannesinin ismi Berre. Halalarından birisinin ismi de Berre. Anneannesinin ismi neymiş? Berre. Yani Amine'nin annesinin ismi, anneannesinin ismi Berre. Babaannesinin ismi ise Fatıma'dır. Fatıma bin Amr. Fatıma binti Amr. Yani soran olursa babaannesi Mahzum kabilesindendir. Mahzumiye. Kureyş'in on iki on üç kollarından birisi olan Mahzum kolu. Bu kabileye mensup olanlardan kim var mesela? Ebu Cehil var, Velid bin Mughire var, Halid bin Velid var. İşte not. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem teyzelerinin ismi de var. İki tane de teyzesi var kaynaklarda bizlere bilgisi verilen. Bunların ismi Ferida ve Fahita'dır. Ferida ve Fahita. Biz ne olur ne olmaz verelim öğretmenleri. Belki şimdi alan sınavı detay bir şekilde de sorulabiliyor. Geçen sene Mukatil bin Süleyman'ın tefsirinin detayını isteyen Ö S Y M niye Peygamberimizin teyzelerinin ismini sormasın? Sorabilir. Ferida ve Fahita'dır. Bu ikisi de yani peygamberliğe yetişmemiştir. Yani peygamberlik, peygamberimizin peygamberliğine yetişemedikleri için Müslüman olamadılar. Yetişemeden vefat etmişlerdir. Evet, yeni bir konu başlığımız Peygamberimizin anneleri ve süt anneleri. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anneleri ve süt anneleri.
Peygamberimizin anneleri. Arkadaşlar yorumlara her türlü e, kuralları, saygı kurallarını korumak şartıyla değerlendirme yazabilirsiniz. Peygamberimizin anneleri, işte süt anneleri. Bunun içinde süt anneleri de var. Süt anneleri, işte ebesi, ebeleri, işte dadısı, bakıcıları gibi. Peygamberimizin birinci annesi kendi öz annesi Amine. Amine binti Vehb. Vehb'in kızı Amine. Zühreoğullarından Vehb'in kızı Amine. Peygamber Efendimiz annesi Amine'den üç dokuz gün süt emmiştir. üç dokuz gün süt emmiştir. İkinci annesi ise Süveybe'dir. Süveybe'dir. Peygamberimiz Süveybe'den de yaklaşık üç ile altı ay, üç altı ay arası süt emmiştir. Veya üç ile dokuz ay, dokuz ay, dokuz ay. üç dokuz ay arası süt emmiştir. Daha sonra Hevazin kabilesinden Beni Sa'd yurdundan Halime binti Ebu Züeyb. Halime-i Sadiye, yani Sa'd yurdundan Halime binti Ebu Züeyb. Birazdan da süt kardeşlerinden de bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz dört yıl kadar süt annesi Halime'nin yanında kalmıştır. Halime binti Ebu Zeyd. Ebu Züeyb, Halime'nin yanında kalmıştı. Anlaşma gereği normalde iki yıl kalacaktı. O zamanlarda Mekke'de baş çeken bir salgın, taun olması nedeniyle annesi Halime'nin, yani süt annesi Halime, Peygamberimizin öz annesi Amine'ye çocuğu getirmek istedi. Ancak o zamanlarda Mekke'deki süt, e, Mekke'deki taun, veba salgınının baş göstermesinden dolayı çocuğun sağlıklı bir şekilde büyümesi için e, yanında kalmasını istedi ve iki artı iki şeklinde yanında kalmıştı. Normalde ikidir. iki artı iki şeklinde kalmıştır.
Evet, bu iki senede Mekke'deki Mekke'deki taun, şöyle büyük harflerle yazık. Mekke'deki Mekke'deki taun, veba, salgını olmasından ötürü olmasından ötürü iki yıl daha uzatıldı. Ve Peygamber Efendimiz güzel ve akıcı, anlaşılır bir Arapça, fasih Arapça konuşmasını Beni Sa'd yurdundaki kalmasına bağlıyor. Ve ben Arap'ın, ene efsahul Arabi, ben Arap'ın en fasih olanıyım. La fahra fihi, bunda hiçbir övünç yoktur. Halime binti Ebu Züeyb. Bir başka annesi, şuraya dört diyelim. Mesela Peygamberimiz kendisine çok değer verir değil mi? Fatıma binti Esed. Fatıma binti Esed. Bu da Hazreti Ali'nin annesidir. Buna da Ümmi Ba'del Ümm. Beşincisi Ümmü Eymen. Bunun da asıl adı Bereke'dir. Ümmü Eymen. Hem dadısıdır hem de annesidir, bakıcısıdır. Yani asıl ismi bunun Bereke. Ümmü Eymen el-Bereke. Ümmü Eymen el-Bereke el-Habeşi. El-Habeşiye. Habeşlidir bu da. Habeşistanlıdır. Bunun da Eymen isminde bir çocuğu olduğu için Eymen'in annesi künyeli Ümmü Eymen'dir. Asıl adı Bereke'dir. Şuradaki E'yi düzgün yazalım. Bereke. Bu da böyle kısa boylu, hafif yapılı, mesela dişleri beyaz, teni siyah böyle, kıvırcık saçlı bir hanımdır ve kendisinin cennetlik bir hanım olduğunu Peygamberimiz ifade buyurur. Ve bir gün Mescid-i Nebevi'de içinizden cennetlik bir bayan ile evlenmek isteyen var mı şeklinde sorduklarında Peygamberimize kimdir o bayan ey Allah'ın Resulü deyince Ümmü Eymen dediler. Birden gözleri fal taşı gibi açılan e, sahabenin bir kısmı e, istemediler. Daha sonra Zeyd bin Harise gelir. Kim o cennetlik bayan ey Allah'ın Resulü, ben onunla evlenmek istiyorum deyince Peygamberimiz altı yüz on dört yıllarda e, evlendirmiştir ve Üsame, bu evlilikten Üsame bin Zeyd, Üsame dünyaya gelmiştir. Yani Habeşistan, birinci Habeşistan hicretleri dolayısın, dolaylarında e, olmuştur. Peygamberimizin e, dadılarından bahsedelim.
Süveybe'den bahsedelim. Bir de Süveybe'den süt kardeşleri kim? Onlardan biraz söz edelim. Süveybe'den süt kardeşleri. Bir de Halime'den süt kardeşleri. Süveybe'den süt kardeşleri. Süveybe kendisinin öz çocuğu olmakla birlikte Süveybe kimdir? Ebu Leheb'in cariyesidir, kölesidir. Ebu Leheb'in cariyesidir. Yani Abdülüzza'nın, Peygamberimizin amcası Ebu Leheb'in, Abdülüzza'nın Abdülüzza'nın cariyesidir, yani kölesidir. Hazreti Hatice bunu azat etmek istedi. Ebu Leheb izin vermedi. Daha sonra Medine'ye hicret edince Hazret e, daha sonra ise Habeşistan'a hicretten sonra e, Hazreti Hatice bunu azat etmiştir. Mesela kimler emzirmiştir? Evet. Kendi öz oğlu Mesruh. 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 Mesruh'u emzirdi. Peygamberimizi emzirdi. Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Başka? Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza'yı emzirmiştir. Başka? Müslümanlardan Medine'ye ilk hicret eden Mahzum kabilesinden Ebu Seleme. Ebu Seleme'yi emzirmiştir. Ebu Seleme. Bir de Batn-ı Nahle Seriyesi'nin komutanı, Peygamberimizin halasının oğlu, Uhud şehidi Abdullah bin Cahş'ı emzirmiştir. Abdullah bin Cahş'ı emzirmiştir. Kendi öz oğlu Mesruh'tur. Oraya bir Mesruh bunun kendi öz oğlu. Mesruh kendi öz çocuğu. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde çok vefalı bir e, insandır sevgili Peygamberimiz. Çok vefalıdır. Bir gün soruyor Mekke'den Medine'ye hicret edenlere, Süveybe nasıl dediklerinde dediler ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, Süveybe vefat etti. Çok üzülüyor. Oğlu Mesruh nasıl peki? Ey Allah'ın Resulü, Mesruh da vefat etti deyince üzüntüsünü ifade ediyor, dile getiriyor. Kendi öz oğludur. Yani bakın buradan Peygamberimizle aynı zamanda Hazreti Hamza süt kardeştir. Ebu Seleme, bu da halasının oğludur. Ümeyme halasının oğlu. Abdullah bin Cahş, Bu da Ümeyme halasının, Ebu Seleme Berre halasının oğludur. Evet, bunlar Müslüman oluyor. Hatta Ebu Seleme Katan seriyesinin de komutanlığını yapacak Uhud Savaşı'ndan sonra. Orada göreceğiz. Bir de dört yıl yanında kaldığı Halime binti Ebu Züeyb'den olan süt kardeşlerine bakalım. Ve süt babası Haris bin Abdüluzza var. Onu da yazalım. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Halime'den süt kardeşleri. Bir, iki, üç tane de süt kardeşi var. Bunların ismini yazalım. Enise veya Üneyse veya Üneyse. Tabi en büyüğü Şeyma'dır. Şeyma, bir de Abdullah. Bunlar da Halime'den süt kardeşleridir. Ve dört yıl çok mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşam sürmüştür. Kimlerin yanında? Süt annesi Halime binti Ebu Züeyb'in. Not, süt babasının adı da Haris'tir. Haris bin Haris bin Abdüluzza da Haris bin Abdüluzza da Peygamberimizin süt babasıdır. Peygamberimizin süt babasıdır. Süt babasıdır. Evet. Süveybe'den süt anneleri, e, süt anneleri değil, süt kardeşleri. Özür diliyorum arkadaşlar. Yanlış oldu. Süveybe'den süt kardeşleri olacak. Zaten süt annelerinden bahsettik. Annesi ve süt annesi. Kendi annesi Amine. Kendi annesi Amine. Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe. Halime. Fatıma binti Esed. Bu süt annesi değil de annelerindendir. Ümmü Eymen El-Bereke El-Habeşiye. Habeşistanlı olduğu için El-Habeşiye. Asıl adı nedir? Ümmü Eymen'in Bereke. Neymiş? Bereke. Evet. Şimdi ee, Peygamber Efendimizin doğumu esnasında meydana gelen mucizelerden ve işte annesiyle babasıyla geçirdiği zamanlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.